Herkese merhaba arkadaşlar, Pokerşiv'e hoş geldiniz. Yine harika bir açılış videosuyla karşınızdayım. Hepinizin bayılacağını düşündüğüm bir kutu var elimde arkadaşlar. Biliyorsunuz çekiliş videosunda bir metal kutu kullanmıştım. Pokemon kartlarıyla birlikte gelen böyle lunchbox diye geçiyor. Beslenme kutusu arkadaşlar. İçerisinde bir sürü böyle kalem, defteri falan olduğu bir kutu idi. Önceden açmıştım tabii, onun videosu yok idi. 2015'te yeni çıkan Pokemon Collector's Chest. Bunun içerisinde harika ürünler var. Böyle kutuyu önce bir inceleyelim. Rayquaza'nın ve Hoopa'nın olduğu harika bir kutu arkadaşlar. Şöyle çok hoş bir kutu. Arkasında da yine Hoopa ve Pikachu var. Çok hoş bir kutu olmuş dediğim gibi. Açılışına geçeceğim. Yan tarafta Rayquaza ile Hoopa'yı görüyoruz. Jelatin üstünde nereden aldım? Magic Metals'tan aldım arkadaşlar. 19 küsür herhalde. 19 küsür bir şeydi. Pound. O civarda bir şey aldım. İçerisinde ne var? Önce ona bakalım. Hemen içerisinde 5 adet booster pack var arkadaşlar. 18 tane hazine diyor. 18 Pokemon hazinesi. 3 tane foil promo kartımız var. Hoopa Pikachu Chespin ki asıl bunlar için aldım ben bunu. Aynı zamanda defterde, kalemde, şeydi falan gibi bir şeyler var sanırsam. Hemen kutunun açılışına geçeceğim. Fakat önce şöyle bir açıyı indirelim. Bu arada bizi karşılayan Mega Swampert zeminimiz var arkadaşlar. Onlarla ilgili açılışlarda kanalda bulabilirsiniz. Hemen şunu jelatinini falan atalım. Dediğim gibi çok güzel bir kutu arkadaşlar. Bunu yine çekiliş amacıyla kullanacağım. Bol bol ilerleyen zamanlarda bakalım kısmet ise. Hemen kutunun içeriğine geçiyorum. Çok güzel 3 tane promo kartımız var. Bir tane coin varmış. Booster pack'imiz var. 5 tane. Onlara da geleceğim. Şu kalemleri alalım. Kalem var. Stickerlar var. Hepsini göstereceğim arkadaşlar tek tek. Oo, çok güzel bir defter var. Aha, bunun olduğunu bilmiyordum. Oha, bu da varmış. Çok güzel bir kutu yapmışlar ya. Bak bu sefer kutu falan daha güzel arkadaşlar. İçerisinde böyle tutmak için şeyi de var. Önceki kutuda yoktu. Kendilerini geliştirmişler. Bu arada dediğim gibi çok güzel bir kutu. Gerçekten bunun içerisinde bir sürü şey saklayabilirsiniz. Ara ara böyle yapıyorlar. Gerçekten çok hoşuma gidiyor şu kutuları falan. Açık söylemek gerekirse. Ne var? Hemen önce bir geçelim. Çok heyecanlandım. Şu an gerçekten yani hediye almış bir çocuk gibi. Çok heyecanlandım. Zaten bunlar beslenme çantası olarak geçiyor arkadaşlar. Hani olayı bu. Beslenme çantası diye yapmış adamlar. Ama gerçekten ben çok beğendim bu kutuyu. Eğer siz de alırsanız ben eminim siz de beğeneceksinizdir. Kutunun içerisine şu parçalarını sokuyorum. Plastik şeyleri atmıyorum. Oh, dangır dungur. Gerçi bunları atabiliriz arkadaşlar ya. Baktım da kartları falan çıkartınca durmuyorlar bunlar. Böyle fırlattım attım. Kutuya atmadım, emin olabilirsiniz. Sadece içindekileri attım. Şimdi promo kartları çıkartacağım. Şuradan hasar vermeden kartları çıkarmaya çalışıyorum.
Çünkü benim için çok değerli promo kartlar. Aynen. Oo, bir tane de kod kart varmış. Bir tane de coin var. Çok iyi. Şimdi nelerimiz var arkadaşlar? Hemen onlara bir geçelim. Şöyle 3 adet promo kartımız var. Azıcık böyle pırt pırt Swampert'ımız gözüksün. Kameranın açısını şöyle yapalım. Pırt pırt Swampert. 3 adet promo kartımız var. Odaklayalım. Çok güzel bir Pikachu. Gerçekten çok tatlı bir Pikachu olmuş. 89 numara XY promo setinden 89 numaralı kart. XY promolarını da tamamlıyorum bu arada. Bir tane Hoopa. Çok güzel bir Hoopa'mız var. Bu arada yine kaç numara? XY promolardan 90 numaralı kart. Sadece bunlar için bile alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok tatlı olmuş. O çok tatlı bir Chespin. Çok güzel holo bu arada arkadaşlar. Holo promo kartlar. 88 numara XY promo setinden. İçerisinde bir sürü şey var ya. Gerçekten bir sürü şey var kutunun içerisinde. Zaten hazine sandığı demişler. Çok güzel stickerlarımız var. Harika stickerlar var arkadaşlar. Bir tane Hoopa Bound sanırsam. Hoopa Bound ve Pikachu sticker'ı. Aynı zamanda Hoopa Unbound ve Rayquaza sticker'ı var arkadaşlar. Çok güzel Mega Rayquaza. Çok güzel sticker'lar. Şu şekilde sadece Hoopa'nın olduğu etraf çıkıyor görebildiğiniz gibi. Çok hoş bir sticker olmuş. Yine bunları da saklayacağım. Defterimiz var. Çok güzel böyle Hoopa'lı Pikachu'lu defter. <laughs> Yine çok güzel olmuş. Bunu da saklıyorum arkadaşlar. Kesinlikle lütfen abi bana yollar mısın? Kalemi bana yollar mısın? Defteri bana yollar mısın demeyin arkadaşlar. Çünkü ben bunların hepsini saklıyorum. Koleksiyonumda yer alıyorlar. Özür dilerim. Yollamak isterdim hepinize ama şimdiden peşin peşin söyleyeyim. Özellikle çekiliş videosunda kutuyu çok isteyen oldu. Abi dedim ben kutuyu mu yollasaydım falan acaba çekiliş için. <laughs> Gerçekten güzel yorumlar geldi bu arada. Yine ilerleyen zamanlarda çekiliş videoları yaparız umarım arkadaşlar. Kod kartı var. Bu içerisindeki promoları falan açmak için kullanabileceğimiz bir kod kartımız var. Bunu da kullanacağız. İlerleyen zamanlarda oyunda oynuyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Başka neyimiz var? Bir tane böyle 60 kartlık şey yapmışlar. Albüm yapmışlar. Albüm bunu da arkadaşlar 60 tane kart saklamak için kullanabiliyorsunuz. Destenizi falan saklayabileceğiniz çok hoş bir albüm. Önceki tinde de var. Yani önceki Collector's Chest'te de vardı. Böyle içerisinde sayfaların olduğu, kartların sığabileceği büyüklükte. Çok hoş bir ürün bu da arkadaşlar. Yine bu da şeyden çıktı. Bir adet coin var. Yazı tura atmamız için pulumuz var. Para diyelim biz buna. Yine çok hoş olmuş. Bir tane Hoopa logolu coin. Hemen yazı turamızı atalım. Tura. Ve tura geldi. Çok güzel. Çok şanslıyım yine. Lanet olsun. Hemen kalemlerimize geçelim. Çok güzel. Çok güzel 4 tane kalem var arkadaşlar. Üstünde Hoopa Unbound ve Mega Rayquaza'nın olduğu 4 tane kurşun kalem. Açılmamış. Bunlar da yine Lunchbox'tan çıkan ürünler ve ümitli olduğum, gerçekten beklentimin büyük olduğu 5 tane booster pack'im var. Neler var?
Eskiden yeniye gidelim. Hemen. Bir adet Primal Clash, bir adet Roaring Skies, bir adet Ancient Origins, iki adet de Breakthrough paketimiz var. Hemen açılış moduna geçelim ve hadi bakalım şans dileyin, üfleyin şu paketlere, güzel Breakthrough Ultraları bulalım arkadaşlar. Ama şu kameramla biraz daha cebelleştikten sonra Pırt Pırt Swampert'ın bize şans getirmesi dileğiyle ilk Ancient Origins paketinden başlıyorum. Umarım birden fazla ultra bulabilirim ki bir taneyi bulmadan birden fazla istiyorum. Yani o kadar da aç gözlüyüm, siz de görebildiğiniz gibi. Yine her zamanki gibi 3 kartı arkaya atıyorum arkadaşlar. Bu 3 kart, bununla ilgili soru geliyor. Bu 3 kart uncommon kartlar, şu da Reverse Holo ve Rare kart ya da Ultra Rare kart. Bir daha bu olayı anlattıktan sonra Zigzagoon'la başlıyoruz açılışa. Treecko, Shroomish, şöyle yapalım. Tangela, Bidoof, Lanturn, Marshtomp, Electrike. Oo, yok artık. Bu kartı görmedim ben. Harbiden ha, bu kart bende yok. Oha, çok güzel oldu. Blaziken Reverse Holo Rare ve Ninetales Holo olmayan Rare çıktı ama yok artık, bu kart bende yok. Oha, çok güzel bir kart çıktı ya. Harika bir kart çıktı. Şu an gerçekten şanslı bir açılışla başladığımızı düşünüyorum. Roaring Skies'dan devam ediyorum arkadaşlar. Bir de Ultra Rare bulursam zaten ayrı güzel olacak yani. Ama adım gibi eminim o Blaziken bende yok. Yani hiç kart tanıdık gelmedi gözüme. Kod kartı ayırıyorum. Hemen. Bagon bizi karşılıyor. Pikachu tipsiz. Ya şu Pikachu çok tipsiz olmuş ya. Natu, Ancient, Meowth, Cascoon, Exeggutor, Latios Spiritling, Fletchinder, Shuppet Reverse Holo ve Banette Holo olmayan Rare kart çıktı. Şöyle alalım. Roaring Skies kartlarımız. Shuppet'ımız var, Reverse Holo. Ancient Origins'e geçiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, kutunun kendisini bile sadece promolar için ve oradan çıkan diğer ürünler için alabilirsiniz. Çünkü gerçekten tam bir koleksiyonluk kutu. Aynı zamanda kutu da harika, gerçekten böyle rafları, şeyleri çok süsleyebilecek hoş bir kutu olmuş. Gumi, Unown, Persian, Ralts, Golett, Ariados, Tyranitar Spiritling, Sliggoo, Wooper, Reverse Holo ve Porygon Z Holo olmayan Rare çıktı Ancient Origins'ten. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Breakthrough kartları. Hiç ultra çıkmayışı da Breakthrough'dan ultra çıkabileceğini gösteriyor şu an için. Ya da hiç ultra çıkmayıp hayal kırıklığıyla sonlanan bir kutu da olabilir. Ultra istiyoruz. Ultra. Hemen.
Elgyem, Pansage çok tatlı olmuş. Piplup, Magnemite, Noibat, Vanillish, Quilava. Pinsir eskilerden. Oo, bende bu yok. Meloetta Reverse Holo Rare. Çok güzel bir kart çıktı yine. Raichu Rare çıktı ama bu arada çok güzel bir Reverse Holo Rare Meloetta çıktı. Yine özette ona bakarız. Son paket Ultra bulamıyoruz. Hadi Breakthrough. Hadi Breakthrough, Ultra bulamıyorum bak. Son paket Ultra ihtiyacım var. İki tane Reverse Holo Rare bulduk ama hiç Ultra Rare bulamadık. Şanssız bir kutu mu? Şanssız bir kutu olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hiç Ultra Rare yok şu an için. Son paketten ne çıkacağını ben de merak ediyorum. Heyecanla. Yine Elgyem'la başladık. Çok enteresan. Pansage, Piplup, Magnemite, Noibat, Quilladin. Bütün common kartlar aynı çıktı. Farkında mısınız bilmiyorum yani. Quilladin, Vanillish, Mewtwo Spirit Link, Gastly Reverse Holo, Staraptor Holo olmayan Rare ama bildiğin aynı paket çıktı yani. Bu kadar çıkabilir arkadaşlar. Ama Ultra Rare bulamadık. Açıkçası hoş bir açılış olmadı. Fakat dediğim gibi çok güzel promo kartlarımız ve iki tane bende olmayan, ki bir yandan buna da çok sevindim. Bende olmayan hem de Reverse Holo Rare çıktılar arkadaşlar. Meloetta Reverse Holo Rare Breakthrough setinden ve Blaziken Reverse Holo Rare Primal Clash setinden çıktı. İkisi de bende yok. Çok güzel kartlar. Aynı zamanda 3 tane harika promo kartımız var. Pikachu Holo, Hoopa Holo ve Chespin Holo olmak üzere 3 tane harika promo kartlar çıktı. Çok güzel ürünler var. Bu arada kalemi, defteri, ne bileyim kutusu, etiketleri falan, hasar pulu değil daha doğrusu yazı tura pulu falan bir sürü şey çıktı. Dediğim gibi almak istiyorsanız Magic Metahouse'dan bulabilirsiniz. 20 pound'dan daha düşüktü. Kargosuyla falan herhalde 25 pound'a falan geldi arkadaşlar. Hoş bir kutu, dediğim gibi içerisinde bir sürü booster pack, bir sürü ürün var. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir açılış olduğunu düşünüyorum. Şanslı olmasa da güzel bir açılıştı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.